Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda bir tontiş var, seyircimiz var. Bunun ismi arkadaşlar Behlül. Behlül'ümüz çok tatlı. Gerçekten çok seviyorum Behlül'ü. Şöyle tüyü var bir şey. Çok akıllı, çok tatlı. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama bir tık şey olabilir. Arkadaşlar ben Behlül'e aşırı bağlandım. Behlül bana aşırı bağlandı. Gerçekten artık birbirimizi bırakamayan kankalar olduk. Bakın yani bakın üstüme bile çıkıyor yani. Çok tatlı bir canlı. Çok tatlı. Çok seviyorum Behlül. Behlül bana bağlandı. Ben Behlül'e bağlandım. Çıldıracağım ya böyle. Çok tatlı. Çok şeker gelmeye başladı artık böyle. Eskiden alırsam diyordum. Harbiden bunlar kabloları kemirirse falan annemi nasıl ikna edecektim? Yani ikna edersem malları oturduğumuz şeyleri, koltukları vesaire zarar alacaktı. Oh, oh, oh. Arkadaşlar durun. Eşek. Aa, çok acıttın lan canımı. Ay. Çıkmasına izin verdim. Çizdi resmen. Au. <laughs> Arkadaşlar ya. Çok çok tatlı ama gerçekten tırnaklar aşırı batıyor. Çok acıttı. Oğlum ya sızladı. Aa, çok kötü. Tırnaklarını kestirelim arkadaşlar bunu. Onun videosu gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimal gelir ama. Abi çok kötü. Ay, düşünsene böyle tırnaklı. Ay, canınızı acıtan bir şeyler mesela üstünüze geziyor. Çok tatlı bir canlı. Çok seviyorum. Babacık babacık. Ben niye babacık babacık? Sanki bulutu seviyorum. Anam anam anam. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir çok tatlı bir canlı. Aynı hareketinden de tabii kaçıyor. Aynı seslerden de kaçıyor falan filan vesaire vesaire vesaire. Seviyoruz yani, koku yapmıyor, tüy dökmüyor. Bu şekilde arkadaşlar videomuz. Şimdi ya birden sonra ikincisini yükleyeceğim bu videonun. Çok tatlısın sen. Sen çok şekersin. Sen çok şekersin ama ya. Aşırı şekersin sen ya. Çok tatlı değil mi? Çok güzel ve gözleri kıpkırmızı. Gerçekten sanki böyle maviymiş de kırmızıya boyamışlar. Mükemmel bir rengi var. Şu ana kadar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Birazdan yeni bir video çekeceğim. Bay bay.